Katil misiniz?
Ya bilmem.
Evet.
Siz katil misiniz? Ben katilim.
Hayır.
Sen katil misin?
Hayır değilim.
Katilim.
Aa, ciddi misin?
1, 2, 3!
Aman. Gordi bak böyle şakalar yapıyorsun yapıyorsun. Sonra diyoruz ki biz net olarak katil olduğundan şüpheleniyorum ben.
En azından saniyede
Burada
Evet,
aşık olduğunu itiraf eden adamları kesmiyorum.
Hey, Hey.
Duydun mu? He?
Çok biliyorum
En azından birinci saniyede aşkını itiraf eden adamları kesmiyorum.
Aman koyayım seni.
Oyunda Pelikan ya da Şahin var abi. Tukan abi.
1 ile 4 arasında sayı söyle.
<laughs> Hayır. Dur, bak infoyu vereyim öyle öldür.
Ne? Yok öldürmeyeceğim. Neyse öldüreyim amına koyayım söyle.
Pelikan ve Şahin eğer ölürse.
Tamam. Ölürse yani katil tarafından Öldürülürse.
başlıyor. Geri sayım başlıyor. Geri sayım biterse biz kazanıyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla Pelikan ya da Şahin var oyunda veya yani ikisi de birden de olabilir.
Tamam. Hadi o zaman görev.
Gelmedi. Ben bombacı. Tukan abi muhtemelen bombacı.
Ney?
Tukan Tukan abi bombacı sen misin?
Patladı biri.
Ne? Bombacı değilim. Ne oldu? Aa! Ne oluyor? Sait niye bana bombacı imasında bulundu? Sait! Sait ölmüş.
Abi Sait öldü.
Hani Tukan abi yüksek ihtimal bombacı diye niye geldi oraya?
Ben sadece şunu gördüm.
Dikkat çekici
Herkesin içindeyken
yakındı ve kesildi.
Kim?
Ama gerisini
Arkadaş bir şey anlatacağım.
Benim işte reportladığım kişi. Evet.
Sait nasıl öldü o zaman?
Bilmiyorum.
Abi Sait en son
ama Kordi bombadan gitti.
Öldü.
Ben Tukan abiye güvenmiyorum.
O 50 kişi yan yanayken pat diye vurdular.
Arkadaşlar konunun benimle hiçbir alakası yokken nasıl konu bana dönebiliyor her defasında?
Abi sana çok yakındı adam.
Sen şunu mu iddia ediyorsun? En son ben birini mi öldürdüğümü iddia ediyorsun?
Evet ben öyle gördüm.
Ne, benim birini öldürdüğümü gördün?
Evet.
Bir siktir git koyayım. Şurada sabit duruyorum a**ına koyayım. Bak böyle dururken.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Bana niye siktir?
O siktir.
Bir info verip gidebilir miyim? Sait ölmeden şunu dedi. Tukan abi büyük ihtimalle
Evet, bombacı dedi. Sonra bana dedi ki bak haberiniz olsun diyor amına koyayım.
Ne?
Kimler yok şimdi burada? Az siktir.
Bomba geldi.
Ya koyayım al yarrak benim.
Abi.
Ne?
Abi şunu alman lazım. Abi Abi bombayı verdiler bana, ne yapacağım ben?
Neyi almam lazım?
Abi.
Aa! Al amcık bok attı bana. Götünde patladı koyayım.
Kim gitti?
Fulundar öldü burada. Bombayı bana verdi. Bombayı bana verdi sonra öldü amına koyayım. Ben iki kişi eksik. Biri Mert.
Görev niye ilerlemiyor ya?
Görev çünkü buradayız. Mal gibi bekliyoruz görev yapacağımızı. Fulya sen neredesin 2 saattir?
Benim bir işim var, onu hallediyorum.
İşim var onu hallediyorum. Kanalı yine sessiz sessiz s**iyor birilerine bak.
Evet, Ganalı olabilir.
Sessiz sessiz
Abi.
Ben bastım. Abi geç.
Ben gittim.
Fulya Ganalı.
Niye montajı? Bana niye veriyorsun? Montajları niye veriyorsun bana? Ben sabahtan beri sana bir şeyler anlatıyorum.
Suçlanınca konuşuyor a**ına koyayım. Normalde konuşmuyor.
Yok abi ya ama şöyle. Montajlara sabahtan beri bir şeyler anlatıyorum ben.
Amına koyayım ya. Gereksiz yükseliyor bir de böyle kesin suçlu bak.
Lazona katil abi.
Nasıl katil?
Lazona kesti.
Niye?
Nerede kesti?
Lazona kestim.
Nerede kestim abla? 3 saattir sen iş yapıyorum diyorsun sadece.
Ben polis merkezinin içerisindeyim, tamam mı? Dağıtım bölgesinden aşağı geldim.
Polis merkezinin içine ben iki defa girdim.
Geldin.
Yoksun orada.
Hiç yoktun orada burada,
Ben seni oyun boyunca göremedim bile bu arada bak.
Hayır, Arkadaşlar.
Ben de görmedim.
Arkadaşlar.
Ben de görmedim.
Ya hayır ya.
Peki Fulya bir şey söyleyeceğim.
Üçünüz de mi katilsiniz?
Sen astralsin ve senin yanında bir gözün yok mu yani 5 eldir? Kimseyle mi muhatap olmadın?
Hayır, hiç kimse yok.
Ya bırak bu işi.
Yok
hiç.
Bu arada Fulya hiç yoktu abi. Ya ben katil sandım o yüzden. Ben bilerek ve isteyerek bomba mümkün olduğu kadar minimum kullandım.
Hayır, Tuğkan abi.
Götümde patlamasın diye. Ve yine ucundan döndüm.
Benim götümde patladı.
Allah'tan Fulundar çok hakim değil. Bombayı bana verdi ve yanımda beklemeye <laughs> devam etti. Sonra onu geri verdim amına koyayım. Kanalı mikrofonunu bağlasana.
Ben bir yukarı.
Bağlı.
Dostum konuş o zaman.
Abi konuşmak gerek.
<laughs> Ya yedik. Hey Allah'ım bana ceza verdi.
Göt göte gezek.
Kimle göt göte geziyor? Ya niye korktunuz lan o kadar amına koyayım?
Abi
Ne am nam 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 nam. Tamam o zaman ben de sizle hareket edeceğim. Şş, bana bakın. Bak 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 bir şey diyeceğim. Bu
Tukan abi şeytan var. Tukan abi şeytan var.
Ne şeytanı? Bende şeytan meytan yok. Hayır. Ha?
Arkadaşlar ben dedektiftim. İlk denediğimiz kişi Tukan abi, Tukan abi de kırmızı şeytan çıktı direkt.
Bu hayatımda gördüğüm Mert'le yapılmış en büyük plan arkadaşlar.
Abi.
Sait de beni dinlemek zorundasınız.
Gerçekten abi, gerçekten.
Beni dinlemek zorundasınız.
Sait de Mert, Kordi ve Sayne ile birlikte 4 aşağıda bekliyordu. Kordi dedi ki, bir sus, mı dedi. Bunlar double çalışacak diye aşık olduklarını görünce ikisi aynı anda ölünce ben de kaçabildim. Sait direkt olarak yandırıp zile bastı ve bana iftira attı amına koyayım.
Yalan söylüyorlar.
Arkadaşlar Tukan abi verin çabuk.
Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.
Lazona niye vermiyorsun?
Yalan söylüyorlar. Kaç kişi verdi?
Yazan oyun dışı.
Aptal mısınız?
Alma mazlumun ahını. Çıkar aheste aheste. Seni satmayacağız diyecektim.
Harbi mi lan?
Öldürme yeter diyecektim. Vallahi o sırada.
Ulan ya.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi Anladım, çok anladım ama.
Of ya çıka çıka dedektife denk geldim ya.
Direkt seni aradılar.
Çok seri yalan söyledim de manipüle edemedim ya.
Katiller.
Sait.
Abi.
Yerim.
Vallahi ilk kesen çıktın karşımıza.
Bu Sait bana koyayım bu.
İlk çıkana basalım.
Ama yani hep de ilk çıkan ben mi çıkıyorum hep ilk? Bana ikiniz de bak bu el oy verin tamam mı? İkiniz de bu el oy verin. Şu ve Nemesis. Unutanı diğer el şey yaparım. Şu gel lan buraya.
Verdim abi.
Sen verdin mi oy?
Verdi.
Ya o kadın harbi yaşlandı ya. Ben bir Fulya'yı bulup, Fulya'yı bulup bir fırça atmam lazım.
Sen de öldür.
Bir yaşlı dille dalga geçmem lazım onun.
Oy mu vermedi?
Böyle bir B12 var onda galiba.
Abi zaten bunlar yüzünden bu haldeyiz.
Evet aynen öyle.
Kader dostluğumuzu pekiştirmemek için elinden geleni yaptı.
Vallahi ya o kadar da... Ah!
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani abi?
<laughs> Ben malım ya. Ne yapıyorsun lan fırınlar? Çıkamadım bakıyorum çok çokçu. Öldüreceğim mi?
Ben hallettim işlerimi.
Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Ceset vardı burada.
Evet,
Bir dakika ya. Öğrendim.
Arkadaşlar.
Ya.
Tutmadım özellikle.
İki katil var, o da aşık çıktı.
Ulan ilk defa astral gelmişti, çok sevinmiştim
Ya ben de ilk defa Akbaba oynuyordum ya. Ben yedim oğlum.
Bir daha.
Abi sen ona çok uzaktın bende ya.
Evet. Nasıl oldu ben de anlamadım Johnny. <laughs> Ben şeyi sonradan fark ettim. Akbaba'ya cesetlerin yerini gösteriyormuş. Ben onları görev sandım koyayım. O zaman bir şey söyleyeceğim. Burada bir koalisyon kurabiliriz. Şöyle bir koalisyon. Şöyle sana güvenmek istiyorum.
Abi biz Kordi'yle çalışıyorduk. Beni niye öldürdü ya? Aa, Tuğkan abi de Kordi öldürmüş. <laughs>
Ben Kordi'ye güvenmek istiyordum oysa ki.
Kordi'yle çalışıyorduk.
Ya Kordi sana güvenemeyeceğimi, sana güvenemeyeceğimi oyun bile söyledi.
Yedim vallahi. Abi! Koalisyon kuracağız diye çağırıp saldırıyorsun.
Hayır işte hayır. Senle bir dakika. Senle bak şöyle bir şekil yapacaktım. O üçlüyü aşağı toplayıp gözünün önünde Mert'i öldürüp şimdi güvenini kanıtla diyecektim. İfşalama beni diyecektim.
Abi tamam da burada güvensizliği yapan sensin. Ben Mert'le zaten anlaşmışım.
Hayır sana karşı değil. Sana karşı yapmadım. Yine belli oldu Kordi'nin gerçek yüzü.
Şerif öncesini duymadım ama madem şeyse astralsi.
Ali deseydi ya bu kadınla konuşuyor kendini.
Abi.
Ne?
Olayı gördün mü sen oradaki az önce?
Bir şey görmedim.
<laughs>
Ya ne oldu biliyor musun?
Ne ola?
Montajer Ya
Belki Mert kaydeder burayı sonra anlatırım.
Montajer.
Mert'in kaydını alırım.
Bu eli komple sil. <laughs> Bu eli komple sil. Bu şerefsizlik yaptı. Şş, Yüpe gel gel. Sadece iki kişi biliyor.
Abi yeme.
Senle birlikte Kanadalıyım, tamam mı? Bu görevleri bitmiyor koyayım ya. Bağırdı biri. Ne oldu?
Abi bana geldi.
Siktir git artık Ya. Siktir git ya.
Dedik ki kim çıktı Hemen bakalım ilk karşımıza çıkana.
Sikeceğim ya.
Sen aslında görev yapıyor gibiydin ama bir baktık kıpkırmızı yanıyorsun yani.
Oğlum bak sen beni ne dedektif olarak mı inceledin?
Abi.
Ve sen yine dördüncü kez dedektiflik yapıyorsun ve yine beni Bence bu sefer- Bence Sait yalan söylüyor.
Evet Vallahi gerçekten üst üste denk geldi. Sana geliyor abi.
İçeride tek başıma o aptal NPC ile mücadele ediyordum ya. Kaç kişiydiniz siz? Aha, ne aha?
Abi.
Bak bu sefer yanlış kişi öldürüyorsun.
Yok. Sen abi. Çok özür dilerim abi.
Yok özür dileyecek bir şey yok. Yanlış adam öldürdünüz. Diyeceğim Sait'i ya. Yeter koyayım. Ne bu ya? Her el dedektif dedektif koyayım. Gelip gelip beni inceliyor bir de ya. Sokarım böyle oyuna ha. Kerim ya. Dedektifin Koyayım böyle oyunun. Harbi s**erim bak böyle oyunu ha.
Çıkar aheste aheste.
Gidip Sait'e WhatsApp'tan mesaj mı atıp duruyorsunuz? Tukan abiye bak diye ya.